Şükdel'in Zekdel'in konserinde artık herkes adımın nereden geldiğini öğrenmiş oldu. Çocukluğum bu anları görseydi muhtemelen ağlardı. Hatta gözlerine inanamazdı. Kore'de geçirdiğim son bir ayda hayatımın en güzel günlerinden bir tanesini bugün yaşadım. Kai sahneye o kadar çok yakışıyor ve dansı o kadar iyiydi ki performansının etkisinden hala çıkabilmiş değilim. O yüzden size birkaç sahne bırakıyorum. İyi seyirler.
모든 emotions 기다리고 있어. 너작에 감싸. Baby, I like it. 뜨거워지는 숨 머리 위로 drop it. 스치는 나를 알기 전에 너는 잊어.
Fangirl'lük bizden geçti dedikten sonra bu ay ellinci konserime de gittiğime göre artık gönül rahatlığıyla Türkiye'ye dönebilirim. Daha fazla detay için YouTube vlogumu bekleyin. Görüşürüz.